Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Ee, bugün yine makyaj masamdayım. Ee, zaten siz benim bugün hemen ne videosu çekeceğim söyleyeyim. Makyaj masamda ne var videosu çekeceğim. Zaten siz benim e, makyaj masamda neler olduğunu çok az yani tahmin edebiliyorsunuzdur. Hatta biliyorsunuzdur da. Ama ben bir tane video yapmıştım. Onun devamını getirmek istedim. O yüzden e, yine böyle bir video çekiyorum. Hem makyaj masama yeni bir tane, yeni birkaç tane bir şeyler daha eklendi. Onu göstermek de istiyorum. O yüzden ha bir de şey, bugün öğlen sanıyorsunuz. Şu anda öğlen sanıyorsunuz değil mi? Ama aslında saat daha on. Ee, saat on ama öğlen gibi duruyor. Daha yani birazcık hava şey olduğu için öğlen gibi duruyor ama yani size öyle, yani bana öyle geliyor. O yüzden söylemeye ihtiyaç duydum. <clears throat> Neyse. Çok konuştum, hemen başlayalım. Evet. <clears throat> Öncelikle <clears throat> arkadaşlar sesimden yani kusura bakmayın çünkü nezle oldum ve sesime de yansıdı. Nice'ın farı şöyle var. Bu tonlarda bir far. Böyle açılıyor. Nice farı şu tonlarda. Hiç kullanmadım çünkü daha dün aldım. Ama tabii ki de denedim. Şöyle. Nice'in farı var. Ee, bana daha çok farlarda annemden biliyorum. Ee, bana farlar, e, zaten diğer farımı göstermeyeceğim. Rimmel London'un biliyorsunuz. Siz onu yani, yani göstermeyi tercih etmiyorum. Neyse. Ee, bu N S'nin farı. İşte <laughs> yani ben niye böyle birazcık bak şu şu ikisi e, şu ikisi açık ama şu ikisi koyu. Ama ben daha çok bunların hepsini karıştırarak bir şeyler oluşturacağım. Çünkü e, niye? Pardon arkadaşlar, çok e, şey geliyor güneş. E, ben bunları karıştırarak yapacağım. Niye? Çünkü bana daha çok koyu tonlar oluyor ve ım, bu açıkları koyuyla bir şeyler falan yapacağım. Umarım başarırım. Şu N S'nin farı var. Ondan sonra yine bugün aldığıma geçeyim. Şöyle Maybelline New York'ta Maybelline New York, e, Maybelline New York'tan e, Shine'ın Lip Gloss'u. Şöyle. Bunların hepsi Watsons'tan, başka bir yerden değil. Ha, birkaçı da Gratis'ten şöyle. Aslında böyle bu şey gibi dursa ama öyle değil.
Bu şöyle. Hiç kullanmadım. İçinden öyle oluyor. Sadece bir kere Watsons'ta bana testerını verdiler bunun. Ve ben de gerçekten çok güzel durdu bunun testerını. Yani aynısı bu var. Bir de kırmızılık da veriyor ama o kadar da böyle çok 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 yani böyle gördüğünüz gibi çok bir kırmızılık verdiği yok. Şöyle. Yani çok da bir kırmızılık yani tabii ki de renk veriyor ama yani bu, bu kadar kırmızı vermiyor. Bunun da güzel olacağını inanıyorum çünkü bana rujlarda ım, kırmızı ve kırmızı yakışıyor bana rujlarda. Pardon arkadaşlar, bende şanssızlık var. Neyse ki bir şey olmuş. Arkadaşlar biliyorsunuz bende şanssızlık var. Her videoda bir şey düşürmesem olmuyor yani biliyorsunuz. Şöyle bir şey olmamış. Yine dediğim gibi çok güzel duracak. Aa bak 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 sürdüm. Artık ucunu sürdüm. Bir anda geldi bilmiyorum. Neyse bu. Ondan sonra yeni aldığım Urban Shark Repair'ın e, köpüğü. Gerçekten köpük oluşuyor. Şöyle. Sizin için köpük oluşturdum. Köpük. Bunu da yine bunu Watsons'tan aldım. Dün. Dün bar yaptım şansıma da kullandım ve gerçekten çok güzel. Yani <clears throat> Urban Care sitesine girin, gerçekten bu çok beğenilmiş. Ve e, Melodi, Melodi Elberiler de kullanıyor Urban Shark'ı. Yani kullanıyorlar bazı YouTuber'lar. Daha yeni çıktı Watsons ödülleri adayı. Bu da güzel benim saçımda. Benim saçım çok az arkaları bukleli olduğu için bu bana yarıyor. Bunu aldım Urban, yani Watsons'tan. Hayır pardon, bunu ben Watsons'tan almadım. E, dün gittiğimiz yerde iki tane şey vardı. Bir Watsons, bir gratis. Bunu gratis'ten aldım. Gratis. Ondan sonra ay pardon Watsons'tan aldım. Hep ben karıştırıyorum arkadaşlar. Hep ben karıştırıyorum. Sonracığıma şu ojeyi de ben e, Gratis'ten aldım. Mall of İstanbul'da Mall of İstanbul'da gratis vardı ve ben bunu oradan aldım, bu siyah ojeyi. Şöyle rengini göstermek için açıyorum ve bugün günlerden pazar arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir etkisi var bunun. Yani e, ben daha kullanmadım ama güzel olacağına inanıyorum. Çünkü ben de e, pembe, tabii toz pembe, siyah, sarı renkleri yakışıyor ve ben de ona güvenerek bunu aldım Gratis'ten. Ondan sonra Push Up Drama'yı göstermeyeceğim. Zaten biliyorsunuz, bayağı gösterdim. Bu da yine bunu da e, yine Watsons Mall of İstanbul'dan aldım. Nace. Bu da yine Nace'in. Şöyle N Y C. Bu da Nace'in. Hani bu ikisi Nace. Bu da Nace'in bir rimeli. Bunda da ben memnun kaldım. Bunu herhalde bir, bir hafta önce, geçen hafta cumartesi günü aldım. Ee, yani bunu iki kere kullandım. Bakar mısınız? Çok güzel. Ama ben bunun tek bir şeyinden şikayetçiyim. Çok rimel alması. Çünkü ucu şöyle büyük olmasından alıyor. İkisi de Nace'in. Burada da Nace yazıyor zaten. N, bak şöyle N, N, Y, C. Bu da N, <laughs> N'nin var. Bu ama yani böyle göründüğüne arkadaşlar pardon, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Güneş geldi, güneş. Neyse arkadaşlar, ben böyle devam etsem olmayacak. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben böyle yaptım. Birazcık güneş de gitti gibi. İşte yani görün, böyle göründüğüne bakmayın aslında bu yani bu rimel de çok güzel. Push-up'ı göstermeyeceğim zaten, biliyorsunuz. Bu yani <clears throat> bu da güzel rimel olarak. Yani böyle göründüğüne bakmayın. Ama şöyle yapıldığında yani sürüyorsunuz ve çok güzel oluyor. Ben Nace'in far, e, rimellerini aşırı derecede seviyorum. Sonra dızmalara geldik. Yapıştırıcı dızma tabii. Bunu ben bir hmm, şey bunu ne Gratis'ten ne Watsons'tan şeyden aldım ben bunu. Hmm, Kipa, Kipa'dan. Ya zaten siz Kipa'yı biliyorsunuz. Kipa'da bir tane e, saçlar için bir şey vardı. Oraya girdim ve o dızmaları aldım. Her renkten var. Şöyle. Ops, göstereyim. Onları bazı günlerde takıyorum. Sonra hemen B B kreme geçiyorum. Garnier'ın. Orta ton buna çok yakıştı. Watsons'tan alamadım. Ama haftaya yine gidince alacağız. B B kremin Garnier var. Ondan sonracığıma şöyle hepsini yine yerine koyayım. Sonra Nivea'nın Fruit Shine ruju var. Lip balmı var yani. Şöyle. Çok güzel. Ben bunu bayağı üç hafta falan oldu bunu aldım. Ve ben buna böyle bayıldım. Bu. Bunlar marketlerde satılıyor. Ben de markete gördüm ve hemen aldım. Şöyle. Ondan sonra bunu da Watsons'tan aldım bu ruju. Şöyle. Bu da lip balm. Keep Calm and Plain. Bunda, bu da ee, çok güzel bir e, lip balm ruj benim için.
Ondan sonra Flormar'ın yüz iki numaralı eyeliner'ı. yüz bir numaralı göstermeme gerek yok. Zaten benziyorlar. Şöyle ucu. Eyeliner yani ben o normal ıslak eyelinerla, eyelinerlardan süremiyorum. Böyle kalem şeklinde olan eyelinerlardan sürebiliyorum. Ben de bunu Mall of İstanbul'daki Flormar mağazasından aldım. Annem de oradan. İşte allık ve ruj aldım. Ben de bu eyeliner'ı aldım. Ben bunları sürüyorum. Flo ben Flormar'ın eyeliner'larını sürebiliyorum. Şöyle Flormar. Ondan sonra şöyle çok daha var. Şöyle bunu da Watsons'tan aldım. Collagen Watsons, zaten burada da Watsons yazıyor, gözüküyor mu bilmiyorum. Bu da el kremi. Bunu da ben seviyorum. Bunu da geçen hafta Mall of İstanbul'dan aldık. Kokusu da bir muhteşem üzüm gibi kokuyor. Kol Collagen. Bu da çok güzel. Sonra böyle nut, e, sonra Neutrogena'nın hızlı emilen bakım kremi, yani vücut kremi. Şöyle Neutrogena'nın. O da o da üzüm gibi kokuyor. İsveç formülü. Bu da üzüm. Hayır, bu yani tam üzüm gibi kokmuyor. Bu kirazla ki, pardon. Bu kiraz değil. Hmm, bir dakika. Bu hı, bu şeyle e, vişneyle üzümün karışımı gibi kokuyor. Bunun rengini ben, yani bunun kokusunu ben beğeniyorum. Kolagen vasıtasıyla aldım. Bu da işte üzüm gibi kokuyor. Bayağı üzüm yani hiçbir karışım yok. Bayağı üzüm gibi şöyle. Yani bayağı üzüm, üzüm gibi kokuyor arkadaşlar. Bu Neutrogena'nın e, hızlı emilen bakım kremi vücut için. Sonra yine Garnier'ın saf temiz arındırıcı peelingi. Niye bunun üç bir aradası yok diyorsunuz? Çünkü üç bir aradayı ben dördüncü sınıftayken kullandım. Ee, ve ondan da memnun kaldım ama hep üç bir arada kullandım beşinci sınıfa kadar. Ee, o yüzden yani dördüncü sınıfta üç bir arada kullandım. Yani beşinci sınıfta da bir farklılık yapmak istedim. Bunu aldım. Yani e, beşinci sınıfta da üç bir arada kullandım. dördüncü sınıfta da şunu aldım bu sefer değiştirmek için. Öyle. Sonra yine bir fırça. Ama bu ya ben bunu neyde kullanıyorum? Hmm, Ben bunu bazı bazılarda kullanıyorum ama tabii annemin bazıları var. Onlarda bazen de kullanıyorum bu bazıları. Sonra Urban'ın yine bu e, maviler şampuan. Bunlar saç maskesi. Yok bu pembeler ya karıştırdım. İşte bunlardan da ben çok memnun kaldım. Şu an biz altı tane almıştık. İkisini kullandım. Ve şu an ben bunlardan çok memnun kaldım. Bunları ben çok seviyorum. Çok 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 çok. Bunlar var yine Urban'ın.
Ee, başka göstermediğim şu taraklı. Bunu da ben e, gratisten aldım. Sonra bu da böyle gözüküyor. E, bunu da makyaj yaparken e, kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten de çok e, güzel bir rengi de var bunun. Sonra yine Shein'in parfümü az kaldı. E, bu sefer e, yine alacağım Shein'in. Çünkü burada Shein'in mağazası, yani Shein'in mağazası yok da Shein'in e, eşyalarını satan bir mağaza var. Oradan alacağım. Ama yine de var içinde birazcık. Evet. Bir şey unutmadım değil mi? Yani ama favorilerim N S'nin farı, Flormar'ın eyeliner'ı, ruj. Bu köpük gerçekten bu aralar çok popüler, popüler oldu. Urban'ın e, bir de bu N S'nin yine far gibi N S'nin. Bu iki e, şey birlikte N S'nin. Yani ben bunları seviyorum. Dızman adalar da güzel. Yani favoriler şimdi yine çekerim. Evet arkadaşlar. Umarım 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 videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda sağlıkla ve mutlulukla kalmak üzere. Görüşürüz.